Bugün Minecraft ama FNAF yok mu? Yok, FNAF değil. Poppy Playtime Chapter 1. Hadi başlayak. Ve evet, fabrikadayız. Hadi çıkak da bitirek. Çıkamıyoruz. Oğlum adamlar çok iyi yapmış lan. Baksana, tren bile var. Oha. Evet. Bu kombinasyon tabii ki ezberimde. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Old. Ve evet, kapı açılmış. Şimdi kasetimizi alıp kasetimizi takıp sandığımızı açıp oltamızı, pardon, mavi elimizi alabiliriz. Ve karşınızda Huggy Wuggy. Oğlum süper lan. Çok güzel tasarlamışlar. Hem Minecraft'tan taşmamışlar ve Huggy dövmeye çalışıyorum. Sen beni mi kovalayacaksın? Sen beni mi kovalayacaksın? Sen hangi akılla beni kovalayacaksın? <laughs> Aa, kaç kaç kaç. Huggy gelme gelme abi, yalvarırım gelme abi. Burası ne mi lan? Güzel adam ol. Bak seni öldürürüm. Poppy Playtime Chapter 5'te öldürürüm seni. Huggy'cim, anahtarı vermeyi ne zaman düşünüyorsunuz acaba? Ha? Benim o anahtara ihtiyacım var yani. Ha? Bakayım, vermiş. Tamam. Ben bunu alamıyorum ama. Ama ben bunu alamıyorum. Ben bunu alamıyorum ama. Aa. Oltamı, pardon, mavi elimi bırakmak zorundayım almak için. Ama bana mavi el lazım, o yüzden. Oltamı, pardon, mavi elimi almalıyım. Ve yine bulmaca. Başlıyoruz. Ve evet, bulmaca çözüp geldim ve Huggy yok. Nasıl? Huggy nasıl yok? Oha, inanamıyorum. Huggy neredesin abi? Ne olur yardım abi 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 Huggy abi abi Huggy nerede? Huggy nerede? Olamaz. Biz bu numaraları yemeyiz kardeş.
Ve kırmızı el. Süper. Of, yine bulmaca var ya. Sizi sıkmak istemiyorum, o yüzden ben şunu çözüp geliyorum. Ve evet, çözdüm. Süper. Şimdi gidip kırmızılı elimizi alabiliriz. Önce butona basalım. Ve geldi. Ve yayımız, pardon, kırmızılı elimiz. Evet, biri olta, öbürü yay. Bence güzel. Bununla Huggy'yi oklarsam ne olur lan acaba? Yine bulmaca, yine ve yine. Puf, bir anda Make a Friend'e gelecek. Nasıl ama, bence süper. Tam bu bulmacaya da geçip Huggy'ye gelecekken şöyle bir sahne yaşanıyor.
What made you want to work at the Playtime?
Aa, alamıyorum. Takmak için kaseti aldım. Oku geri alamıyorum. Aa, çok saçma bir şey feda etmem gerekiyor. Yani ben de onun yerine komut kullanarak bir tane ok alıyorum. Yani hakkınızı helal edin artık, yapacak bir şey mi yok, yoksa hani bir şey orada bırakmam gerekiyordu. Uf, ve şimdi bulmacayı çözdüm ve Make a Friend'den B'yi almaya gidiyorum. Acayip gerginim. Huggy nasıl falan çok merak ediyorum ve aldım. Kemiğimizi, pardon. B neydi lan bunun adı? Hatırlamıyorum. Ve 3 2 1. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım Allah'ım, sen bana yardımcı ol ya Rabbi. Huggy arkamda, Huggy arkamda, Huggy. Koş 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 koş. Hayatın pahasına koşun ki hayatın pahasına koşuyorsun. Hadi. Hadi koş. Koşuyor, arkamda geliyor, arkamda. Vallahi arkamda geliyor, geliyor. Vallahi geliyor. Of, sakin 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 sakin. Geliyor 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 geliyor. Sakin sakin ol, sakin ol, sakin ol. Hadi. Hadi gel, gelme gelme Huggy. Huggy abi ne olur. Huggy abi, Huggy abi. Vallahi bir daha sana kötü bir şey demeyeceğim. Huggy abi lütfen, Huggy abi ne olur abi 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 abi. Abi Allah rızası için bilir abi. Koş koş hadi karate koş. Huggy arkanda, Huggy arkanda geliyor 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 geliyor. Huggy arkanda geliyor. Ha, çıktım çıktım, dur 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 dur. En sonunda Huggy'yi düşürüyor. Poppy'yi kurtarıyor ve oyunu bitiriyorum. You opened my case. Kasamı açtın. Thank you for playing. Evet. Çok güzel bir oyundu. Yapanların ellerine sağlık gerçekten. Siz şu an belki telifli diye müziği duyamıyorsunuz ama abone olmazsan jumpscare yersin.